Sevgili arkadaşlar, bugün hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için güçlü bir araç olan görselleştirme hakkında konuşmak istiyorum. Bir hayaline ulaşmış halini zihninde canlandırmak başarı yolculuğunda son derece önemlidir. Görselleştirme yalnızca hayallerinizi değil, aynı zamanda bu hayallere ulaşmanın getirdiği duyguları da yaşamanıza olanak tanır. Peki, hayalinizdeki başarıyı düşünürken neler hissediyorsunuz? Etraftaki insanların kimler olduğunu bir düşünün. Sizi destekleyen arkadaşlarınız ya da aile üyeleriniz olabilir bunlar. Bu insanlar başarınıza ortak olmanın mutluluğunu paylaşıyor ve sizinle birlikte gururlanıyorlar mı? Görselleştirme beyninizi motive ederken aynı zamanda hedeflerinize ulaşmak için içsel gücünüzü de artırır. İyi hissettiğiniz, mutlu ve tatmin olmuş olduğunuz anları düşünmek, ilerlemeye yönelik kararlılığınızı pekiştirir. Her sabah yalnızca 2 dakika ayırarak hedefinizi gerçekleştirmiş olduğunuz halinizi düşünün. Kendinizi o anın içinde hissedin. Çevrenizi, hislerinizi ve o mutluluğu tüm ayrıntılarıyla canlandırın. Bu kısa zaman dilimi gününüzü enerjiyle dolduracak ve adım atma isteğinizi güçlendirecektir. Unutmayın, kendinize bu hatırlatmaları sıkça yaptıkça içinizdeki güç ve motivasyonunuz artacaktır. Hayalinize ulaşmak için önce onu zihninizde canlandırın ve bu hayalin peşinden kararlılıkla koşmaya başlayın.